Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD'ye yeni gelecek olan güncellemeyi inceliyoruz. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu dördüncü kez çekiyorum. Yani güzel bir like sayısı bekliyorum. O zaman videomuz başlasın. Görselimiz böyle dinozorlu bir şey. Zaten gelecek olan güncelleme de dinozorla 5. yıl dönümünün karışık güncellemesi. Bence ki dinozor pet. Arkadakiler zaten kıyafet, onlar belli. Arkadaşlar sanırım burada verilmemiş fakat birinci fotoğraftaki, yani az önceki fotoğraftaki de pet yani. Burada sadece 4 tanesi verilmiş. Sanırım şu robot gibi olan dinozor özel olacak. Fakat bence aralarından en güzeli yeşil ve pembe. Çünkü onlar çok tatlılar. Gelecek şeylerden en çok bunu beğendim. Çünkü bundaki şeyler çok tatlı. Böyle özellikle şu sarı olanı param yeterse almayı düşünüyorum. Çünkü çok güzel. Neden olmasın? İlk baştaki fotoğraftaki kıyafet. Yani kıyafet kaktüs kıyafetiyle tamamen aynı olmuş. O yüzden zaten param yetmez. Bu kesinlikle altınla gelir. Yani yorum size kalmış. Kıyafet de kesin elmaslı olacak ya da gerçek parayla olacak. Bence bu kıyafet daha güzel. Sadece saçını ve şapkasını beğenmedim. Yani bunu alırsam eğer kendi saçımı takarım fakat giyerim güncelleme boyunca çünkü güzel. Paskalya güncellemesindeki gibi süsler gelmiş sanırım. Evimizin önüne koyabileceğimiz şeyler. Şu dili çıkan dinozor da sanırım kaydırak. Böyle bir ev gelmiş. Evin dışı böyle bir oyuncak vardı eskiden popülerdi, böyle dişine basıyordunuz falan. Ona benziyor ve dışı çok güzel. İçi boş. Kaktüs evine benziyor. Ve duvar kağıdı da havuç evin duvar kağıdına benziyor. Arkadaşlar gelecek güncellememizin kapak fotoğrafı. Yani şu en başta baş oyna yerindeki kapak fotoğrafı bence çok güzel duruyor. Bomba iki tanesine geçelim. Arkadaşlar şu yumurtayla ne bağlantısı var bilmiyorum ama 5. yıl dönümü şapkaları ve 5. yıl dönümü pastası ya çok güzel görünüyor. 5. yıl dönümü de yana gelsin. Yani aralarında şekil olarak hiçbir fark yok. Sadece renk olarak var. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.